Dokuz bin
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız ama tüm bossların Warden'ı, Wither'ı ve Ender Dragon'u komut sayesinde şey yapıp yani ortaya çıkarıp onları yeneceğiz. Ee, o, öncelikle abone olup like atmayı unutmayın. Eşyaları
yeni bir dünya oluştu.
eşyaları yaratıcı moddan alacağız. Bu dünyada ben bazı denemeler yapmıştım. Buradaki tüm yaratıkları bir öldürme komutunu bir yazmam gerek. Ondan sonra başlarız.
Hala vardım. Wither, üç tane Wither'ımız duruyor.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Bakın şu anda ben doğurmuştum hepsini. üç tane Wither var. Hepsini şuradan bir öldüreyim ben. iki E. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız biliyor musunuz? Hepsinden üçer tane doğuracağız. Öncelikle bir Summon Ender Altre Dragon. bir Summon Ender Altre Dragon. Oha, dur dur dur. Dur bir dur. Aa, da bir dur bir dur dayı dayı bir dur dayı. Summon. Bir de şöyle daha doğuramadık ön bir Ender Dragon Ender Altre Dragon. Tamamdır, bu da doğdu. Şimdi bir Ender Dragon daha doğuralım.
Abi sen kaç kişi doğdu?
Summon Ender Altre Dragon. Şimdi sıra Warden'larda. Bana Wither'ları doğuralım önce. Summon. Daha sonra bir Wither daha doğuralım. Bir Wither daha. Summon <clears throat> Wither. Abi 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 dur abi, öleceğim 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 öleceğim. Öldüm. Sen yok olup gitti. Opsiyonu o, o. Oğlum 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 oğlum. Aa abi sakin ya, bir sakin dayı dayı bir sakin. Aa.
Abi de
Yok ya. Şurada helyumlarla kendimizi koruma. <laughs> Ne kadar akıllı. Son bir Wither daha kaldı.
elimler kırıldı.
Summon Wit ya dayım ne yapıyorsunuz? Summon Wither. Tamamdır. üç Wither oldu, kaç patlayacak.
Zehirli e, yayımız ve ama zehirli okumuz ve yayımız var. Sıra Warden'larda. Warden'ları da çağıralım.
İlk vardım. Neyse sen
Summon Warden. İkinci Warden'a geleceğim de abi kaç kaç kaç. Bir diğer Warden çağıralım. İkinci Warden olacak bu.
somon vardım.
Summon Warden. Ya balçık küpü bir git. İki tane Warden'ımız var.
Var.
Bir Warden daha kaldı.
Savaşıyorlar. Yanıma geldi.
Warden. Allah yazamadım. Serden yazdım.
Vardı.
Ya abim. Summon Warden. Bir Warden daha doğdu. Hadi bakayım. Şimdi oğlum birazcık burası Şampiyonlar Ligi'ne döndü ama bir arkadaşlar birazcık yanlış yaptım. Alt elmalarımız falan bitecek gibi duruyor. Ya sen de bir git dayı, sen de bir git ama bir git bir git. <laughs> Hepiniz topunuz gelin, topunuz gelin. Dayı git dayı dayı. Ender Dragon'u halledelim. Oğlum oğlum ne oluyor, hareket edemiyorum. Oğlum ikisi birbirine girdi, iki Ender ejderhası.
Bunlar niye?
Warden da destek oluyor. Abi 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 ne oluyor ne oluyor? Abi bir abi abi oha ama. Ama şu anda hiçbir şey göremiyorum. Siz görüyor musunuz? Oğlum siz de göremezsiniz. Bir dakika parlaklığı açayım. Parlaklığı birazcık aktif ettim değil mi? Abi sesler şu an çok kötü, farkındayım.
Geldi.
Hop. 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 Abi ama ama be öyle olmaz. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika bir şey deneyeceğim. Bir dakika beni bir bırakır mısın? Beni bir bırakın. Beni bir bırakın. Bir bırakın. Bir Allah'ım yarabbim. Bir bırakın. Bir, bir, bir bırak. Bak şurada benim obsidiyenden bir yerim var. İçeri gir hemen. Gel şuraya. Hadi hadi hadi. Evet, bir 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 patlatma. Ya dayı. Dayı tamam bırak beni dayı tamam bırak bırak dayı bırak.
Tamam patladı.
Ya dayı sen niye patlıyorsun? Bırakın beni. <coughs> New Sunny. <clears throat> Ender Ultra Dragon. Ya dayım. Ya bak şurada zehir okumuz var. Zehir okuyla Wither'ları öldüreceğiz. Zehir okuyla Wither'lar. Ama Wither'ları da ben en sona bırakacağım.
Nereden hala
Ama Wither'lar nerede lan?
yukarıda.
Oğlum Wither yok. Varmış.
Niye her zaman bundan gidiyor?
Hop. Hop. Wither da arkadan destek oluyor. Ender Dragon da vardı mı? Ama daha on tane vardım var.
Öldü. Kesin.
Ölmedi, ölmedi. Arkadaşlar bu dünyayı ben çok severim. Bu dünyayı bunlardan kurtaracağım. Aslında ben doğdum da çaktırma. Abi aman oha bir dur bir dursan bir dur.
Yanlış bir oldu.
Bir dursan. Olmaz mı? Bir dur. Şöyle ben uzaklaşayım şuradan. Lan dayı. Allah Allah. Şurada artık o komutu bir yazmayı deneyeceğim. Give Sunny Ender Ultra Dragon Ultra Spawn Ultra Egg. Ender Dragon'un çağırma yumurtasını aldım.
Niye?
Canım. Ender Dragon'u artık bununla da çağırabileceğiz. Normalde böyle bir şey yok oyunda. Böyle bir yumurta yok ama komutla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Abi hayır hayır yumurtayı alacağım. Yumurta önemli. Aldık. <clears throat> Deneyeceğim. Bakalım olacak. Çok merak ediyorum. Oklarla onun yerini değiştir. Ay dayı. Hey. Oğlum dayı bir dur. Bir dur. Bir dur.
Nefesini abi.
Bir dur. Bir dur. O doğuyormuş.
Sonra düzelteceğim.
Oğlum on beş tane doğdu bunlardan. Oğlum normalde Ender Dragonlar, ejderhalar bu kadar can götürmüyor ama hepsi birlikte nefeslerini şey yapınca heh, hepsi burada, hepsi burada, hepsi burada, hepsini aynı anda vurabilirim. Benim de yarım kalbim kaldı. Bunu bir söyleyeyim.
Saçlarını.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum. Bu Ender Dragonlar yüzünden şey gözükmüyor arkadaşlar.
Ulan bunu gitmiyor.
Gidiyor lan işte.
Ha, öyle.
<laughs> Hadi arkadaşlar hadi. Yapacağız. Ya şu vardı video falan destek olsa. Ha, hepsi gitti. He. Ben de nefes içinde kaldım. Anam anam tövbe estağfurullah. Oo Wither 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 dur Wither Wither. Bir Wither'la uğraşıyorum. Bir sezle uğraşıyorum. Ya yeter dayı yeter ya. Oha. Ama hareket edemiyorum hasar almaktan. Hasar almaktan hareket edemiyorum. Yapmak istemiyorum. Belki çok daha iyi yapar. Ama bazı daha iyi. Bazı daha iyi.
Ben vuruyor.
Hadi yani oğlum buradan. Hadi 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 hadi. Şunu bir tanesini gözüme aldım. Şunu yok edeyim. <clears throat> Şöyle zıplayarak vurunca daha fazla canı gidiyor. Bak ortadaki ölmek üzere ortadaki.
Kim
Baştaki de ölüyor hızlıca. Hangisi ölüyor bilmiyorum ama bir tanesi ölsün. Gittiler. Bu zehir okuyla... Oo, Wither'a kalkan gelmiş. Çok fazla canı gitmiş demek ki. Demek ki Wither ölmek üzere. Canı gözükmüyor da Wither'ın. Çok fazla şey olduğu için Wither'ın canı gözükmüyor. Abi baltam kırılacak yeter yeter. Aha, çok iyi. Ender ejderhası tarafından büyü yapılarak öldürülüp öldürülüp duruyor. Oğlum oğlum bir dur oğlum bir dur.
Ortadaki adam da
Ha, öldü bir tanesi. Oğlum oğlum dur oğlum dur bir dur bir dur bir dur.
nasıl yapıyor ama?
Çünkü şeytan başkasıyla da birleşti. Wither ölmüş. Bak Wither'ın içinden çıkan eşya var. Bir Wither ölmüş demek ki.
Maya vardı var.
Oğlum ben az önce öldürdüm nasıl? He doğru. Doğru doğru doğru. Abi. O, o katman kayasının altına girdi. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. O zaman arkadaşlar benim aklıma bir fikir geldi. Bak şöyle bir komut gördüm internette, onu dinleyeceğim, dur. Ki evet yazınca bir şey oluyormuş. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Bak hepsi öldü. Şimdi X P yağmuru başladı.
Şu X P'leri toplayalım.
Niye?
Bak yüz bir X P, yüz bir okey bir yani.
Hiçbir Abi hiçbir yukarıda.
Nasıl bir savaştı ama.
Abi hiçbir abi hiçbir yukarıda.
Yani öl-, öldürebildiğimiz tek başarı Seytan bir dur. Öldürebil... Seytan. Öldürebildiğimiz tek başarı, yapabildiğimiz tek başarı en, bir Ender Dragon'u öldürmekti. Başka da bir şey yapamadık. Şu X P'ler bize bir şey kazandırmaz ama yani toplamak eğlenceli. Şimdi arkadaşlar ben size ne öğreteceğim biliyor musunuz? Ben bugün size bakın toprağımız var. Şimdi birazcık koyu meşe fidanı var. Bak buraya koyu meşe ekeceğiz.
Sonra
Çünkü benim bir diğer adım Bahçıvan Numan'dır.
sonra abi o kemik al.
Hayır hayır bu bizim ağacımız.
Onu büyüt sonra o ağacın ne?
Ark tam. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya ektim. Gördüğünüz üzere ektim. Başka bir şeyim var mı ekleyebilecek? Çapan var. Birazcık havuç ekeriz. Pancar ekeriz. Böyle bir şey ekemeyiz zaten. Şimdi buraları da tarıma elverişli toprak yapacağım. Ama yapamam. Bir dakika yapamam. Aa, yol yaptım. Ha, ne güzel yol oldu işte. Tamam artık bundan sonra buralar yol olacak. Bakın arkadaşlar toprakla iç içe yaşayın. Hep havuç yiyin. Ama yiyemiyorum çünkü. Ha sen de gel he. Sen ölmedin. Ben az önce seni öldürmedim ya. Allah'ım ya Rabbim git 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 git. Ya bir, bak bir pancar ekeceğim. Allah Allah çocukları da gel. Allah Allah ya Rabbi ya Resulallah. Git git dayı dayı git dayı. Aa sümük gibi zıplıyor.
Şimdi
Bu da doğru. Hey ya Rabbi. Bakın arkadaşlar bu yolun ismi artık Numan'ın yolu, tamam mı? O sebeplerden de dolayı burayı zümrütle kaplama kararı aldım.
Abi ağaç büyümez.
Büyür, niye büyümesin? Bir tane de helyum koyalım. Sonra üstüne bir kat daha helyum. Pas da yapıyorum Seytan. Bak ne güzel. Gören deli sanacak. <laughs> Şöyle başka ne katmanı yapabiliriz üstüne? Bak birazcık da bilinmeyen bileşen yapalım.
Katmak da.
Bilinmeyen bileşen değil mi? Bilinmeyen bileşenler arkadaşlar çok önemlidir. Soru işareti gördünüz mü? Bilinmeyen bileşenler bizim için çok önemli. Sonra üstüne Nether Wart bloğuyla. Oğlum bunlar niye benim envanterimde?
Bu da sadece bir soru. Şöyle nether wart bloklarını da koyalım. Ne güzel, bak bak bak.
Sen bütün blokları tahta.
Evet arkadaşlar. Bu ağaçları ben büyüyünce yeniden bir video çekeceğim. Minecraft videosu. O zaman yani bir savaş yaptık bu videoda ve bu videoda burada bitti arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere demeden önce tekrar bir abone hatırlatmasını yapalım. Ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.